There is a house in charming town they call the rising sun.
Harbi ruhum dondu ya. Ya buna koyayım, bu nasıl bir şey?
Ne soğuk var değil mi la baba?
Soğuk baba. Bayağı
Soğuk la. Çok soğuk var ya.
Aynen kardeş.
Elim yüzüm dondu la.
He kardeş.
Herkes de abi olmuş la baba şuradan geçerken.
He doğru. Herkes abilik babalık yapıyor.
Sana ne kardeş? Herkes abi olur yani.
Herkes bir abilik babalık yapıyor ya.
He. Ne oldu da?
Aynen öyle baba.
Ya hiç ya.
Sıkıntın var baba.
Yok ya ben de sıkıntı, ben varım sıkıntı.
Dur. Ne yönden sıkıntısın baba sen?
Sıkıntına başlarım şimdi. Kalk git lan.
Ne?
Dur Ersin bir dakika dur. Ne yönden sıkıntısın baba sen?
Oğlum kim la?
Ne yönden sıkıntısın baba sen?
Sıkıntı. Çok sıkıntıyım.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne yönden sıkıntısın?
Ben buranın babasıyım, sen biliyor musun?
Kim babası buranın?
Ben buranın babasıyım.
Buranın babası Burak değil miydi?
Yo benim.
O kim baba?
Burak kimmiş la? Burak'ın am...
Pembe Burak. Ben öyle duydum baba.
Ben bu Burak mı? Bize mi kaynatıyorsun baba sen? Biz Ketılan mı benziyoruz buradan bakınca?
Yok baba pem... O ne demek ya?
He?
O ne demek?
Ha kalk git işine bak ya.
Bir saniye ya. Pembe Burak diye bir adam varmış, oranın babası benim diyor.
Ya anlat dur bir dakika anlatsın.
La kalk git işine bak.
Bir, dur bir anlatsın. Anlat baba sen.
Niye o yükseliyor bana ya bir şey yapmadan?
Tamam Ersin bir dakika dur.
Hadi elini kolunu indir bak.
Sen anlat baba, pembe Burak.
İsim ne baba senin?
Devrim baba benimsin.
Devrim.
Aynen.
Ersin bana niye yükseliyor öyle?
Ersin abi bir dakika dur anlatsın. Anlat baba sen.
Allah Allah. Devrim bu şekilde konuşamayız ya.
Tamam anlat, biz seni dinliyoruz. Baba akıl dengende sıkıntın var senin.
Yok baba niye sıkıntı olsun? Devrim.
Bak sen kırırsan bize kırarız. Anlat, seni dinliyoruz. Pembe Burak kim?
Pembe Burak öyle dediler ya. Ya baktım abisi, babası. Ersin niye öyle bakıyorsun bana oğlum ya?
Ee, kim o pembe Burak? Kim o pembe Burak kim?
Ne bileyim.
La kardeş hayırdır sen ya?
Allah Allah.
Dur bir dakika o bir anlatsın. Pembe Burak kim?
Abi kim la?
Pembe Burak buranın haracını maracını yiyormuş.
Çağır.
Kim?
Tanışak.
Çağır onu.
Pembe
E, Pembe
Çağır.
Burak.
Burak'la tanışak.
Ben pem, Pembe Burak.
Ara ara. Ara ver telefonu ara.
Pembe Burak'ı bilmiyorum hocam ben. Pembe Burak sadece lakabını duydum.
Tamam biz de bilmiyoruz. Bize niye anlatıyorsun ki Pembe Burak'ı sen? Ne gerek var?
Ne bileyim Ersin bana öyle dik geldi.
Sen sen deli misin ya?
Sen düzgünce bize selamun aleyküm desen muhabbet etsek şey yaparız.
La kardeş bu hastaneden kaçmışlar. Ruh hastası la bu.
Bak.
La git la hastaneye.
Baba Ers, Ersin, Ersin bir saniye ya.
Vallahi polisi ararım.
Dur dur
Git
Allah
arama bir dakika dur.
hastaneye git ya.
Allah.
Dur canlı yayın bir dur bir
Bak
Bak bu Ersin
dakika dur.
kardeş.
çok atarlı. Bak Ersin bak yanlış anlama beni kardeş. Ersin çok atarlı birine benziyor. Burada adamı bozarlar.
La kim bozuyor la?
Kim bozacak baba?
Ben buranın babasıyım zaten.
Baba bak. Kim buranın babası?
Ben buranın kralıyım. Benim herkes tanır. Ersin Bey der. Tanırlar.
Ersin Bey.
Aynen.
Tanırlar mı devrim öyle deyince?
<laughs> Ya bazlar mı?
Sen kim tanıyacak oğlum?
Tanırlar la.
Tanımazlar değil mi? Niye kaynatıyor öyle?
Ne kaynatması?
Adamın abisi Pembe Burak'mış ki.
Tanıyorlar, tanıyorlar.
Pembe Burak kim ya?
Pembe Burak kim?
Aklım o takıldı hala benim.
Ya baba var ya. Ama bir ıslık çalarım şurada. Bura ortalığı karıştı. Vallahi.
A**ına koyayım, bu da bizi yiyor la.
Ne sen ya baba?
Sen kimi yiyorsun? Kim kimi yiyor?
He?
Siktir git şaplağı
Sen
La git la
vururum
kimi yiyorsun?
hadi.
sana.
La git la işine bak
Ersin bak sen çok fazla oluyorsun.
Dur oğlum şimdi iki kişi
la.
Haddini
daldı der. Dur dur dur.
La oğlum git la.
aşıyorsun.
La işine bak
İki kişi daldı der la dur la.
Serserilik yapma.
la.
İki, iki kişi daldı der
Zibidi.
La git la işine bak.
la. Tamam dur la bir dakika dur.
Zibidi.
La oğlum
İşine bak.
Bak zibidilik yapıyorlar
git lan hadi yarra.
İşine bak.
ya.
Her sen her sen siktir edersin Allah.
La işine bak. Anam.
Ersin. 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 Anam.
Satanistlere bak, ağaca kedi asmış.
Biz de mi kaynatıyorsun lan?
Yok valla.
Hani oğlum?
Lambaymış ya. Kedi astılar sandım satanistler. Burada da satanistler matanistler çokmuş ya bu mahallede de.
Ee,
He.
Var mı öyle satanist matanist? Tokat atıp göndereyim.
var kedi, kedi, kedi yiyoruz hatta.
He.
Var mı satanist bildiğiniz?
Git oğlum işine la, yürü la yürü.
Ben varım.
Kim la buranın satanisti?
Benim.
Ne aldığını konuşuyorsun?
Sana ne?
Ne oldu?
Oğlum kalecikliyim la ben, dalgaya gelmem oğlum.
Hı? Nerelisin? Nerelicikli?
Dur la dur oğlum, elleme la amına.
Dalga kalecikliyim la ben.
Ne kim la? Adın ne hocam senin ya?
Bediran benim adım la.
Burak bende.
Ee.
Senin ismin neydi hocam?
Batuhan.
Bu ne la?
Neydi? Ne Batuhan mı?
Ne, ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen şu an?
Bedirhan niye bana öyle atar gider yapıyor ya?
Biz kaynatma oğlum, zaten canımız sıkkın.
Ne oldu baba la?
Mal mıdır nedir lan?
Soğuk havada.
Ne ne oldu?
Ne olmuş? Niye canını sıkkın?
Oğlum git lan. Götümüz düşüyor zaten amına koyayım.
Çok soğuk hava ya.
Ee.
Soğuklar da bir bitmedi. Mart Cemre de düştü dediler de.
Ne düştü?
Cemre de düştü dediler. Toprağa mı suya mı Cemre düşüyor ya. Baba sen niye bana öyle yiyecek gibi bakıyorsun?
Ne anlatıyorsun oğlum? Ne içtin lan? Sen ne kullandın lan?
Kalecikli sen benden kalecikli lan.
Şşş.
Oğlum böyle kalecikli mi olur?
He, ne oldu? Nasıl olur kalecikli?
Böyle olur.
Nasıl olur?
Böyle olur.
Farkımız ne yani? Bir şey var mı bir?
La babacı bunu al başımdan oğlum yürü la.
Nasıl olur be kardeş kalecikli?
Bak adam gözünden belli kaleci oldu.
Benim Allah Allah. Baba niye öyle yapıyorsun ya?
La oğlum yürü la yürü, Allah çarpsın.
Ya ben de var ya tamam bak ben var öyle bağırma ama.
Lan! Bak iyi değil bu arkadaş zaten.
Bak ıslık çalarım, bir kamyon adam getiririm, kovalarım hepinizi.
Siktir git la. La kralın gelse
Getir la.
Hı?
kraliçesini s**tir la de.
Kim gelse ki kimi s**?
Kralı, kralı gelse kraliçesini s**tir amına koyayım.
Kraliçe niye s**?
Fantazim o kardeş.
Vallahi bak. Bak ben de yani tehlikeliyim diyorum Bedirhan, beni dinlemiyorsun.
Siktir la. Sikerim sen tehlikeni ha bırak.
La ol kardeş ol la ol
Ne oldu?
Ne oldu?
ol la ol la ol la ol la.
Ne oldu? Tamam baba. Ne oldu?
Ne neyi kaynatıyorsun oğlum hadi. Git la.
La git la.
Git la hadi la git la.
Ya tamam bir babacığım.
Lan git la.
La git la.
Allah Allah. on saniye bekler misin?
De.
Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi. Gelsenize. Adam. Oo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abiler nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi kardeş, sen nasılsın?
Çok soğuk ya. Bir ateş mateş yaksanıza şuraya.
Ateş mi?
Kendin yak.
Yakmıyorsunuz mu siz ateş mateş?
Niye yakak kardeş? Oturuyoruz işte.
Kendi.
Üşümüyorsunuz mu?
Biz üşüyorsak yakarız kendimiz.
Yakar mısınız bugün?
Yok, yakmıyoruz.
Senin alakalı nedir kardeş?
Çok üşüdüm de.
Ne yapak kardeş?
Evden kaçtım.
Git o zaman başka yere git.
Ateş yakarsanız burada durayım da ben de ısınayım.
Git baba buradan la.
Ateş yakmayacaksınız mı bugün hiç?
La daha neyi zorluyorsun
Tamam
Yakmıyoruz kardeş.
la?
abi. Yok la abi.
Daha neyi zorluyorsun la?
Abi vallahi ben çok üzgün bir insanım şu an.
He?
Niye biliyor musun abi?
Seni buradan şimdi şişleyeyim mi la?
Ne yapayım kardeş, üzgünse?
Yok abi, kurban oldum.
He?
Üzgünsen
Abi.
Seni buradan
ne bak?
Abi.
şişleyeyim mi la?
Yok abi.
He?
Yok abi, kurban oldum.
Sen ala mahalleni.
Tamam abi. La.
Koydum.
Tamam abi. La, tamam abi.
Ben lan. He?
Abi. Lan tamam lan tamam dur abi. La.
La mahallemde.
La mahallenden.
Tamam abi. Tamam gidiyorum ya.
La.
Git hadi.
Lan hadi.
La daha git la.
Tamam abi gidiyorum ama burada bekleyin, tamam mı? Abilerimi alıp geleceğim.
La git bak la.
Tamam lan. Şu şu. Lan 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 lan. Lan lan şuna vurun lan. O piç vurun.
Gittin lan mahallenize.
Tamam beyler geçin ya.
Ne oldu oğlum mahallenize
Geçin lan, binin lan arabaya.
Tamam geç.
geliyor.
Binin arabaya.
Geç geç ya.
Binin arabaya binin. La dönün lan. Dönün lan binin.
Tamam.
Tamam hadi sen de hadi.
Dinle kardeş mahallenizi.
Oğlum hadi yürü sen de ne bakıyorsun? Yürü sen de lan.
Gel gel oğlum adam gel lan.
Oğlum niye kaçıyorsunuz ya? Allah Allah.
Abi şişmeyecek kaçmasa.
Döverdik oğlum ya. Nemrud'un kızı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dur bir şurada şöyle bir. He? Ne öyle geçiyorsun lan, bir selam melam vermiyorsun lan?
Herkese selam veremem ki.
Selam vermek zorundasın. Yani zorunda olmasan da ver oğlum, gözü kular lan.
Selam.
Şurada oturuyoruz lan. Şurada bir saattir oturuyorum. Ne gelen hatırımı soruyor, ne hatırımı soruyor. Buz gibi havada ben niye oturuyorum burada oğlum? Manyak mıyım lan ben?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğlum bir sor ya. Hani şurada bir ihtiyacın var mı diye bir sor. O insanlık.
Reis ha- hava soğuk ya.
He, hava soğuk.
Ha, ellerim cebimde dondum vallahi.
He. Ne öyle mont kueçua? O ne öyle be?
Ha. Sporcuyum.
Sporcu musun?
Aynen.
Ne sporcusun?
Tekvando.
Tekvando. Merkeze tekvandocu olmuş. Ben de kickboksçuyum.
Vallahi kaç sene yaptın? Ha şöyle böyle olunca ne oluyor?
He? Kaç sene yaptım? Ben çok çocukluğumdan beri kickboksçuluk yapıyorum.
Öyle diyenler çok gördük.
Nerede çok gördüm.
Yapıyorsunuz iki sene sonra bırakıyorsunuz.
E bırakın oğlum ben ben neden bıraktım biliyor musun?
Neden?
Bana ustam demişti ki senin de eller dedi bir adamı öldürebilecek sertlikte dedi. Ondan bıraktım ben de.
Ha, beni öldürebilir misin sen? Bir
Oğlum ben bu elimi kullanmıyorum artık.
o kadar.
Ben bu elimi kullanmıyorum. Beyin sarsıntısı geçirdim ben bir tane Türkiye şampiyonasında.
Biraz mesafe koyalım da yani.
Sen de sporla uğraşıyorsun ha?
Şimdi ben de sadece ayak var da biraz şey yap.
He, e, e.
Uzaktan dur. Eriş az şey yap.
Beni mi döveceksin?
Aynen.
He, beni mi döveceksin?
Aynen.
Hadi döv bakalım.
Nasıl döv?
Hadi döv bakalım.
Ama o zaman sana var ya buradan bunu yapar gözdağı veririm yani. Anladın mı?
Ne, ne verir? O ne öyle?
Buradan gözdağı bu. Buradan bunu çıkar.
Allah Allah. Bir daha yap bakayım, bu neymiş o?
Anladın mı? Üstünden. Bunun aynısını orada üstünden geçiriyorum yani.
He, başka ne hareket yaparsın?
Aynen. Başka bir sürü hareket bu. Mesela atıyorum üstüme geldin önden vururum bir tane.
Göster bakayım. He. Bir daha nasıl vurursun?
Önden bir tane vururum böyle. Ne olur?
He.
Ha buraya geldi ne oldu?
Ne oldu?
Bittin.
He.
Ayaklar silah yerine geçiyor. Fişek gibi.
He, fişek gibi.
Aynen öyle.
Bende de bir tane yerim var. Orada, orada benim silah yerine geçiyor.
Neyin var?
Bir tane organım.
O benim silah yerine geçiyor. Taramalı tüfek gibi.
Ke- kendimi bozma.
Ta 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 diye tarıyorum ben de.
Kendimi bozmak istemiyorum ama burada.
He, bir kamyon adam çağırsam onlara da mı tekme atacaksın?
<laughs> Yanlış anlama da öyle diyeni çok gördük. Sen bizi eli yüzü tez, temiz buldun diye, burada eli yüzü temiz buldun diye şey harcayacaksın zannediyorsun herhalde.
Ne diyeni çok gördük. Sen eli yüzü temiz buldun diye harcarım oğlum seni. Bir kamyon adam çağırsam onlara da mı tekme atacaksın?
Hepsini harcarız, hayırdır.
Aa bak minibüslü adam geldi.
<laughs> Dalga geç.
Kandırdım. He, bir kamyon adam gelse ne yapacaksın?
Bir kamyon adamı da harcarız.
He?
Bir kamyon adamı da harcarız.
Nasıl harcayacaksın? Tekme mi atacaksın hepsine?
Diyorum, sen tanımıyor musun beni?
Tanımıyorum.
İsmimi duymadın mı hiç?
Duymadım.
Ee, burada babam lokma da attı ben şampiyon olduğum zaman.
He? Ne korktun mu?
Yo.
Korktun mu?
<laughs> Dalga geçiyorsun bizimle.
Ne kim dalga geçiyor? Kim lokma dağıttı?
Sen. Yani.
Bir kamyon adam gelse ne yapacaksın?
Babam lokma da bak hepsini harcarız, hayırdır.
Nasıl harcarsın? Gel bakayım şöyle bir.
Hepsini bildiğini harcarız.
Nasıl harcarsın?
Nereye?
Nasıl harcarsın? Bekle bir.
Onu sikeyim.
Bekle bir harcayacaksın ya. Ha? Harcayacaktı lan.